Pazartesi sabahından günaydınlar diliyorum sizlere. Çorbalarımızı koydum. Sabah saat şu anda 7'yi 20 geçiyor. Şöyle göstereceğim. 7:18. 7:18 saat. Çorbayı koyduk. 15 dakikamız var. 15 dakika sonra çıkmamız lazım. Çorbalarımızı içip Deniz giyindi. Ders programı zaten akşamında hazırladı. Ondan sonra işe gideceğiz. Aslı'yı okula götüreceğim. Yani böyle koşturmamız başlamış durumdadır. Tekrardan devam edeceğim videoma. Evet, siteye girmiş bulunmaktayım. Yani eve gireceğim. Evet, az kaldı. İşe geldim. Saat 8'e 10 var. 8'de Aslı'yı uyandırmam gerekiyor. Halim de bizden sonra geç uyanıyor. Yani 15-20 dakika. O şimdi hazırlanıyordur. 12 8.40'da dersi. Deniz'inki daha erken. Ben de erken geliyorum. Böyle koşturmacalı. Şimdi Aslı'nın kahvaltısını ettireceğim hemen. Sonra da direkt okula. Okuldayız. Aslı derse girdi. Ben çay aldım kendime. Aslı'ya ayran aldım. Sabah ona krep yaptım. Beslenmesine de krep koydum. Ve şu anda dersteler. 3 kat çıkıp 3 kat inmek beni yordu biraz. Sabah çorba içtim. Şu anda çay. Sadece bir tane şeker attım çayıma ki şekeri yine azaltmaya çalışıyorum. Yine diyorum ki birazcık zayıflayayım. Yine aldım kilomu, nefes alamıyorum. Akşam gördüğünüz gibi zaten sabah saçlarım örgülüydü. Akşamdan saçlarımı ördüm. Öylece uyudum, daha rahat oluyor. Açıyorum dalgalı bir şekilde, şu şekilde daha iyi oluyor. Yarın da büyük oğlumun doğum günü. Köyde o şu anda. O gelmezse bugün, yarın biz oraya gideceğiz inşallah. Onun doğum gününü kutlamaya. Her ay bir tanesinin doğum günü oluyor ne yazık ki.
Sabah sabah daha açılamadım. Aslı ile ilk teneffüs, birinci teneffüsümüz oldu. Gezindik koridorda, çocuk sesleri falan görseniz var ya. Biraz böyle günün sonunda çocuk seslerinin şeyi biraz hafif bir baş ağrısı yapıyor gerçekten. Çünkü çok böyle hareketliler ama çok seviyorum Aslı'ların sınıfını. Çok uslular Aslı'nın sınıfı. Aslında bu kattaki sınıfların hepsi uslu. Teneffüs onların sonuçta. Evet, Aslı kaymış. Onu düzelttim şimdi. Tekrardan videoma devam ediyorum. Çay yok. Şu anda saat, bunu bir günlük vlog gibi çekeceğim. Şu anda saat 10'u 10 geçiyor. Sanırım 10.30'da teneffüs olacak. Ben sınıfa 3 kere 4 kere giriyorum ders boyunca diyeyim. Allah razı olsun. Dersi bölmeden direkt çıkıyorum Aslı'yı düzeltip. Yani bu şekilde yani devam ediyor. Bazı derslerde de hiç şey yapmıyor, hiç kaymıyor. Ama istemsizce kayma yapıyor. Ben de onu düzeltiyorum. Öyle yani, sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Teneffüs çocukların eğlenme vakitleri olduğu için biz seyrediyoruz. Aslı da onlara katılıyor. Aslı onlarla saklambaç oynuyorlar. Çok da sesli konuşmuyorum ki derstekileri rahatsız etmemek için. Onlarla beraber saklambaç oynuyorlar. Onlarla beraber sınıfta müzik açıyorlar. Çocuk müzikleri. Onlarla beraber işte onlar şarkı söylüyorlar vesaire. Aslı sınıfını çok seviyor. Çok mutlu. Yani böyle. Tekrardan videomu devam ettireceğim. Görüşmek üzere. Evet, oturuyorum ben. Son dersimiz kaldı. Ondan sonra inşallah evimize gideceğiz. Yani Aslı Meleklerin evine gideceğiz. Öyle. Uzun teneffüs bitti. Uzun teneffüste oyun oynadılar. Hala okuldayım yalnız. İşten çıktım. Aslı'yı eve götürdüm. Yemek yedirdim. Onu rahatlattım. Ondan sonra da şimdi de evime doğru yol alıyorum.
Eve gidiyorum. Saat 5. Bugün 5'te çıktım. Yarın 6.30'da çıkacağım. Okul günleri 5'te çıkıyorum. Normal eğitim ya da eğitim olmadığı günlerde 6.30'da çıkıyorum. Çünkü 2 saat erken gelmiş oluyorum. Sabah daha erken geliyorum. Yarın saat 10'da olacağım inşallah. Ay. Yavaş yavaş yürüyerek gideceğiz bu yolları birlikte. Ve hepsini sizi bunaltmayacağım. Ama biraz açmak istedim videomu. Bayağı trafikte çok. Daha Almina ile görüşemedim. Onun da sporu vardı. Saat 5'te çıkıyor. Ondan sonra gelecek. Biraz dinlenecek, tekrar spora geçecek. Okuldaydı. Spor, tekrar spor. Öyle etkinlik Almina'nın her zamanki halleri. Sanırım okul dağılıyor şu anda. Evet, ana sınıfları dağılıyor. 5'te. Evet, yemeğimizi yedik. Evdeyiz. Öyle dedim bir devam ettireyim videomu. Bir de sabitleyebilsem. Ay, bir yandan da makineyi doldurayım. Makinemiz de bayağı dolmuş. Dedim başlatmadım sonradan videomu. Yoldayken en son birlikteydik. Eve geldim. Yemeklerimizi ısıttım. Yemekleri yedik. Almina sporda. Saat kaçta evde olur? 9.30. 9.30 gibi evde olur. Deniz de düğüne gitti bugün. Arkadaşının, ablasının, sınıftan arkadaşının, ablasının düğünü varmış. Yani okul arkadaşının. Bir de onun düğününe gitti. Eşim evde. Çay suyu koyayım diyorum. Kahve kahve yok olmaz. <laughs> Ay. Bulaşığım da çok yok. Çocuklar olmayınca bulaşık da çok olmuyor. Çorba bitmedi. Şu çorbanın kapağını kapatalım. Çorbası kapağı da yok. Şey koydum, tabağa koydum. Kapağını bulamadım. Kapağı sanırsam makinede tavayı kapatmıştım. Evet, gün bitti.
Yarın da eğitimdeyiz. Bugün okul, yarın eğitim. Bir çayı hak ettik bence. Çayı çok seviyorum. Kahveyi de seviyorum. Yalan yok. Sevmediğim bir şey var mı diye soracaksanız ben de bulamadım. Her şeyi seviyorum. Ama sevmek güzel bir şey ya. Ah. Şunları yememişler ama yerler. Şimdi makineye atacağım. Mutfak derli toplu olduğu için pek uğraşmıyorum <laughs> bugün. Şaşıracak bir şey. Bugün mutfağımız derli toplu. Ama bir sileyim bence. Şu şeyi alalım, tripodu. Tripod neredesin? Evet, buldum onu. Yatak odam. Dağınık değil. Deniz'in odası derli toplu. Oturma odası derli toplu. Bir tane olsun. Ne güzel. Allah çok güzel. Şöyle ben size tersini çevirmek de istemiyorum hani. Şöyle. Azıcık çamaşır suyu damlatalım. Azıcık çift damlatalım. Tezgahı pek çift damlatmıyorum da. Arada damlatıyorum böyle. Yıkayacağım. Azıcık lekeler var. Bunları halledeyim de. Seviyorum bu çamaşır kokusunu, çamaşır suyu kokusunu. Millet tıkanır, ben bayılıyorum valla.
Başım ağrıdığı için saçlarımı topladım, eve geldim. Aşırı bir baş ağrım olduğu için saçlarımı açtım. Tokaları tutamıyorum kafamda şu anda. Gerçekten de yani ilk gelir gelmez. Ben zaten topuz gezemiyorum. Topuz yapmadan hayatta gezemiyorum. Sürekli bir topuz halinde saçlarım. Ama çıkarttım valla. Yemek işini hallettikten sonra yemeğim vardı zaten. Kaldı yemeklerim. Onları ısıtmıştım. Onları yedik. Şu ocağım batık. Ocağımı da bir sileyim ben. Ocağımı da halledersem. Bir de şimdi çay suyunu koydum ya ocağıma. Nasıl sileceğiz bakalım. Ocak gerçekten batık. Şimdi çocuklar gelince yine yer onlar da. Çünkü doğru düzgün. Aslında şunun köpüğünü daha çok seviyorum. Ama bu da güzel. Pek de almıyorum. Aslında benimki de alırım ama bunu almış bulunmaktayız. Eşim bunu almış sanırım. Ben almadım onu. Temiz olsun ki tekrardan yine silerim. Neden? Çünkü çay demleniyor şu anda. Çok hani ince bir ayrıntı değil ama şöyle lekelerini almak daha mantıklı bence. Evet. Çamaşırımız da yok bugün. Daha gelmediler. Bakalım ha, Almina'nın spor şeyleri olur. Deniz düğünde tepindiyse o da terler. <laughs> Abdullah Can da bugün arkadaşlarıyla doğum gününü kutladı. Yarın da inşallah hep beraber kutlayacağız. Allah nasip ederse inşallah. Yarın işten sonra köye gideceğiz.
Evet. Böyle canlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Hayırlı akşamlar diliyorum.